Nur Hanım bombayı patlattı, ortalık karıştı.
Ferda bu. Aç şu kapıyı. Krizleri fırsata çevirmeyi sizden öğrendim. İçeridesin biliyorum, aç dedim, aç!
Ben nasıl bir şeyin içine düştüm be abi böyle?
Onca yıl yüz yüze gelmedik ama tek bir gün yok ki böyle aklımdan çıktığın. Artık çocukluk bitti. Zaten şu saatten sonra kaybedecek neyimiz kaldı?
Ben anlatırsam zaten herkes anlar.
Leyla dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Yeni bölümde Nur, gerçekleri öğrendikten sonra Leyla'nın peşini bırakmayacak. Bir süre daha Leyla saklanmaya çalışsa da, Civan elinden gelen desteği ona sağlayacak. Ancak tüm çabalara rağmen Nur, çok yakında Leyla'yı bulacak. Bu noktadan sonra Nur için zor bir dönem başlayacak. Gözü kararan Nur, Leyla'yı ortadan kaldırmaya karar verecek. Leyla dizisini sevenler, videomuzu beğenmeyi unutmasın. Bu metin yeniden düzenlenmiş, daha akıcı ve yeni bir yapı kazanmıştır.